Eğer yaşı ileriyse, ya şöyle, yani benim felsefemde kötüyü düşünmezsen bulamazsın. Öncelikle en kötüden başlayarak, yani en kötü olduğunu düşündüğümüz tanıyı göz önüne alarak bu işe soyunmak lazım. Çünkü eğer kötüyü erken bulabilirseniz o zaman hem zamandan dolayı kazancınız olur hem de erken yakaladığınız için daha iyi ve daha kuvvetli bir şekilde mücadele edebilme şansınız olur. Birinci derecede <clears throat> bu tip klinik bulguyla ve bize gelen hastalarda birinci derecede istediğimiz MR. MR'da aşağı yukarı kemiğin veya yani omurganın, kırık omurganın veya kırık omurların nasıl kırıldığını, ne tip bir kırık olduğunu, kemiğin etrafında yumuşak dokuyla ilgili bir gölgelenme olup olmadığını, yani kabaca bu tümörün metastazına, yani atlamasına bağlı mı yoksa bir kemik erimesine bağlı mı veya bir enfeksiyona mı bağlı? Gerçi enfeksiyonla metastazı karıştırabilme şansımız biraz zayıf. Ama hani bunları bir şekilde ayırt edebilme şansımız oluyor. Ondan sonra mutlaka bir kontrastlı MR, yani ilaçlı MR çekerek diğer omurlarda da mutlaka şöyle bir enteresan istatistiki bulgu var. Hani bu metastaz yapmış tümör genellikle grade 4, yani son evredeki tümörlerdir. Son evredeki tümör de yalnız bel omuruna metastaz yapmaz. Diğer omurlara da yapabilir. Onun için bir yerde kötü huylu tümöre bağlı metastaz bulduysak tüm omurgayı taramayı biz MR'la tercih ederiz.